Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bu benim ilk Roblox videom. Bu yüzden birazcık kendimden bahsetmek istiyorum. Öncelikle benim adım Ebrar. 5. sınıfa gidiyorum. Yani ortaokuldayım. 11 yaşındayım. İlerideki videolarda daha eğlenceli videolar, Adopt Me videoları gelecek. Eğer ilerideki günlerde Snow Owl almamı istiyorsanız 5 like istiyorum. 5 like yeterli çünkü yeni olduğu için videomuz, yeni başladığım için çok birisinin göreceğini düşünmüyorum. O yüzden 5 like yeterli. Ben sizle çok eğleneceğimi düşünüyorum. Umarım siz de beni seversiniz. Kocaman bir aile oluruz umarım. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Çünkü Snow Owl videosu gelecek. Bunun için 5 like istiyorum. Görüşmek üzere.